Paleokastro köyündeyiz. Triantaphyllos isimli bir mekandayız. Neden buradayız? Burası adada sevdiğimiz, e, yemek yemek için tercih ettiğimiz, en beğendiğimiz mekan. Başka yerlerde var şüphesiz ama favorimiz burası. O yüzden burayı size tanıtmak istedik. E, meydandan biraz yukarıya yürüyorsunuz. Böyle şirin evlerin arasında küçük bir meydan, üzeri asmayla kaplı, sürekli esinti olan harika bir mekan. Ama asıl güzelliği, asıl aşırı güzel olan yemekleri, özellikle de saganakisi. E, ama ne söyleseniz güzel. E, o yüzden burayı tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyoruz.